Şimdi tekrar e, merhabalar. E, daha önce dolum fişeklerini sizler için çekmiştim ben. Atışımla beraber çekmiştim. Dedim ki evde dolum yaparken bir iki tane de biz bakak görek de dedim. Hani öğrenek aslında biliyoruz ama biz el makinelerle yapıyoruz. Makineleri daha önce hiç biz kullanmadık. Şimdi bu kardeşim bu makinelerle bize e, iki üç tane tek kurşun, bir iki tane saçmayı hızlıca dolduracak. Nedir, ne değildir, nasıl doldurulur, kaç gram konur, onlardan şimdi bahsedecek. Buyur kardeşim.
Tekrardan selamlar. Ben size şu şekilde anlatacağım. Dolum ee, barutun tipine göre, kurşunun tipine göre değişkenlik gösteren bir şey. Bende iki adet ee, şöyle barut dolum aleti mevcut. Ben şu an en pratik olarak bunu kullanıyorum ama doluma başlayan bir insanın önce yapması gereken şey şöyle bir hassas tartıya sahip olması. Çünkü işi bunda öğrenmezseniz bununla yaptığınız dolum düzgün olmaz. Bununla hızlı bir dolum yapabilirsiniz ama temelini öğrenmek zorundasınız. Çünkü bu bir ayarlı bir barut gramaj aleti. Yani bir ayar yaparsınız, ondan sonra her bastığınızda o ayarladığınız gramajda dolum yapar. Ama öncesinde böyle bir tartıdan öğreniyoruz. Şöyle standart bir yetmiş milim kovanımız. Bu gördüğünüz kovanın önce darasını alıyoruz. Sıfıra düşürüyoruz. Ben şimdi bir tek kurşun dolumu yapacağım size.
Bir araya girebilir miyim?
Tabii abi.
Herkesin dolum yapmasına gerek yok. Dolum da aslında e, bayide satılan fişeklerden daha ucuza gelmiyor. Hatta bazen pahalıya geliyor.
Kesinlikle gelmiyor.
O yüzden sadece dolum yapıp da işte kendisine hobi gibi uğraş gibi yapan arkadaşlar da hata yapmasınlar diye sizler için böyle bir şey planladık.
Daha pahalı.
Şimdi çekeceğiz. Araya girdim, kusura bakmayın. Buyurun.
Şöyle söyleyebilirim. Ee, şu an kullanacağımız barut P S B bir. Yani Maxam markasına ait bir barut türü. Genelde internet sitelerinde her barut için e, dolum ölçüleri verilmiştir. Şu şekilde ben A bir kullanıyorum, D yirmi, A sıfır, birçok barut türünü kullanıyorum. Bu sizin yapacağınız doluma, gramaja ve hava durumuna göre kullanacağınız tiplerdedir. Yani bir barutla her şeyi dolduramazsınız. Bugün hani bazı insanlar A sıfır ile otuz iki gram dolduruyor. Kışın ne randıman alabiliyor ne de tüfeğini düzgün kullanabiliyor. Çünkü tüfeğe de zarar verir zamanla. D yirmi ile otuz dört gram dolduramazsınız. İğnesini kırarsınız, mekanizmasına zarar verirsiniz. yirmi sekiz gram barutudur. Yani burada aslında bir tecrübe haricinde bir de araştırma özelliği var. Yani araştırmadan her barutu kullanma şansımız yok.
Bir de dolum yaparken elinizi yüzünüzü patlatma olabilir. E, elinizi parmağınızı kaybedebilirsiniz lütfen.
Aynen öyle.
Bu işi hobi olarak yapıyorsanız ya da bu işi hakikaten bilerek yapıyorsanız yapın. Yoksa öbür türlü hiç bu işe zaman harcayıp uğraşmayın. E, satın alın. Elinize kolunuza yüzünüze bir şey olmaz.
Satın alın, daha ucuza gelir zaten.
Evet. Buyur kardeşim.
Şimdi otuz iki gramlık bir Lyman tek kurşun dolduracağım için standart kendi ölçüsü olan bir nokta yetmiş gram P S B bir kovanın içerisine dolduruyorum.
Şu şekilde doldurdum. Bunun kapağını kapatabilirim. Lyman elli yüz metre arasında yakın mesafede domuzda aşırı etkili bir Rus tipi kurşundur. otuz dokuz milim X-Watt tapada kullanılabilir. Şu şekilde tapanın kanatlarını ayırıyoruz ki namludan çıktığı gibi bu tapa bu kurşundan ayrılsın, kurşun tek başına gitsin. Hatta bir tane short videosunda benim attığımda abi, arkadaş ikinci atışta niye öyle olmuş demişti.
Evet. Evet.
Tapa namludan ayrıldığı gibi yüksek bir hızla gidiyor ve toprağa çarpıyor, kurşun gidiyor. Yani iki tane çarpma etkisi görüyorsunuz. Bir toprakta bir de hedefin üzerinde.
Biri tapanınki, biri de kurşununki.
Aynen öyle.
Tamam.
Aldık, şöyle içerisine koyduk. Kapattık. Tek kurşun doldurmak çok kolaymış gibi gözüküyor videodan baktıktan sonra. Çünkü bu, bu tecrübenin eseri. Ucunu yağladık. Yağlamamızın sebebi şu. Bir ütüleme başlığımız var burada görünen. Ee, bu benim ilk başladığım alet mesela. Buraya başlığı taktıktan sonra önceden burada bir de başlık olurdu. Bu başlık ile ben buradan elle çevirip burada bir de mengene aleti var. Böyle elle çevirerek kapatırdım, kıstırarak şöyle. Bu ilk başladığım alet. Şu an bunu kapsül haddelemek için kullanıyorum. Haddeleme aparatlarıyla vesaire. Şu şekilde aparatlarımız var. Atılmış kovanları haddelediğimiz, kapsül söküp taktığımız ya da şöyle bir aparatımız var. Ee, şöyle eski bir kovan üzerinden gösterebilirim. Kendi ayarladığımız şekle göre kovanın boyunu kısalttığımız, şurada bir havşalı bıçağı var. Şuradan kısaltıp ayar yapıp eski kovanları, atılmış kovanların ağzını düzeltmek için kullanıyoruz. Şimdi burada önemli olan şey şu. Bu makinenin bir ayarı var. Bir ayar yapmanız gerekiyor. Alçaklık ve yükseklik ayarı tek kurşun başlığında. Bunu ayarladıktan sonra her kurşun için kullanabileceğiniz ayrı bir başlık ayarı var. Şu an gördüğünüz gibi çok güzel bir kapama mesafesine sahip. Çok kısa değil, çok uzun değil. Çok düzgün bir kapamaya sahip. Farklı tiplerde şöyle gördüğünüz gibi başlıklar olabilir. Ağzının içine eğim veren, yani saçma doldururken daha güzel eğimler veren bir kurşun tipi olabilir. Bu bir tek kurşundur, otuz iki gram Lyman'dır. Bu Zihni abinin kendisine ait artık.
Benim oldu. Hırsızlık eski mesleğim çok şükür.
Şu gördüğünüz yine aynı boş kovan. Boş kovanı koyuyoruz.
Başka bir kurşun var mı? Doldurabileceğim değişik.
Çeşit çeşit var abi.
Bir de bir bu farklı bir madde dolduralım bir tane. Yani hep aynı olmasın diye. O neymiş hacat?
Şöyle göstereyim. M F tam otuz altı ya da otuz sekiz gram olması lazımdı. Tam otuz beş gram. otuz beş gramlık M F T kurşun. Mesela şöyle bir şey var. Hemen örnek üzerinden yürümüş olalım. Şöyle yapalım. Şimdi otuz beş gramlık bir kurşun doldururken P S B bir bu konuda çok yönlü bir barut. yirmi sekiz gramdan otuz altı grama kadar çok çeşitli kullanılabilir bir barut. Az önceki otuz iki grama bir nokta yetmiş gram koymuştum. otuz beş buçuk gramlık bir kurşuna koymam gereken barut bir seksen üç bir seksen beş arası. Yine bir seksen de yapabilirsiniz. bir seksen bir seksen beş arası koyabilirsiniz.
Bir tık fazla oldu. Şöyle azaltıyorum. bir seksen iki. Gayet bunun için yeterli ve güzel bir barut oranı. Yine aynı şekilde şöyle azıcık dibine vurursanız barut sağlamlaşsın, otursun. Şimdi mesela az önceki Lyman'la bu kurşunun boyu farklı. Yani kapama mesafesi değişecek. Burada makineyi tekrar ayarlamamız gerekebilir. Zamanla, tecrübeyle bu değişebilir bir şey. Mesela içinde şu an kurşun sallanıyor. Ne yapacağız? Biraz daha baskı uygulayarak, yani ma- makinenin mesafesini uzatarak kurşunu oturtturduk. Artık sallanmıyor ve çok güzel bir kapama mesafesine sahip güzel bir tek kurşunumuz oldu. Bu da senin abi.
Hünkârdayım.
Saçmaya geçelim mi?
Geçelim. Bir tane de saçma oldu ya da iki tane var.
Saçma her ölçü için şöyle bir detay var. Kullanacağınız tapalar <clears throat> kullanacağınız tapalar değişiklik gösterebilir. G F S tapa, X W A T tapa veya keçe tapa gibi birçok türde tapa var. Her tapanın dolum ölçüsü birbirinden farklıdır. Tapaların boyları birbirinden farklıdır. Bu örnekte gördüğünüz mesela otuz dokuz milim G F S tapa. Ben normalde X W A T kullanırım. Hatta örnek varsa şuradan örnek var. Hatta G F S'yi direkt bırakalım. Standartı budur. Bu normal otuz iki gramlık bir saçma doldurmaya yarar. Hangi boy olursa olsun fark etmez. Biz bugün şu an beş numara kullanacağız. Saçmadaki özelliği de size şöyle anlatabilirim. Saçmayı otuz iki gram yapacağız. Tek kurşunda otuz iki gramda bir yetmiş bir yetmiş beş doldurduğumda saçmada bunu biraz düşürmemiz gerekiyor barutun gramajını. O da neden? Çünkü o kadar yüksek basınca ihtiyaç duymuyor. Saçmada çok fazla yüksek basınç verirseniz hemen namludan çıktığı gibi fazla dağılım yapar. Bir grupman elde edemeyiz. Bunu ne yapacağım? bir nokta altmış beş gram P S B bir barut dolduracağım buna. Yine bir tık fazla oldu. Hiç sıkıntı yok. Barutumuzu koyduk. Tapamızı koyduk. Şu andan itibaren yapacağımız şey, ben burayı sıfırlıyorum. Sıfırladıktan yine size bir aparat göstereceğim. Artık hani gözle veya acemilikle veya hani ilk başlarda alışacağınız zaman biraz farklı görünebilir çünkü. Şöyle aldım. otuz iki nokta doksan üç oldu. Şöyle bir durum var. Bu gördüğünüz tapa zaten size aynı hizayı veriyor. Ya bu tapa otuz iki gram özel olduğu için. Şu gördüğünüz aparat içine koyduğunuzda tam bitiş noktasının kovanla aynı olduğu noktayı görmek zorunda ki yıldız kapamayı doğru yapabilelim. Yıldız kapama şöyle bir şey. Yine ma- makinedeki tek kurşun başlığı yerine önce burada bir kıvırma başlığımız var. Bu kıvırma başlığıyla indiriyoruz. Gördüğünüz gibi yıldız kesim yaptı.
Ara kesmeye koyduk. Bu bir ara kesme başlığı. Ara kesmemizi yaptı. Şu an kullanabilirsiniz bunu bu haliyle. Fakat biz burada biraz daha e, görünüşüyle, basıncıyla daha düzgün bir fişek olmasını istiyoruz. O yüzden sıvama başlığını da kullanarak şu şekilde bir beş numara otuz iki gram tavşanda, ördekte vesaire kullanabileceğiniz bir fişek haline geldi. Sen de bakabilirsin abi.
Hmm, şöyle sıkılmamış evet.
Evet.
Evet, fişek dolumları da bunlar. Şimdi e, bu video bahanesinden birkaç tane daha kurşun doldurtup tendirekandı yapabilirsek ha, dami de yapacağız.
Dummy. Dummy mi yapalım?
Dami de e, tüfeklerin testinde hani biz minnacık küçük bir şey kullanıyoruz ya e, video çektiğimiz yerde. Onun yerine şimdi arkasındaki kapsülü patlamış eski e, veya dış kapsülü olmayan, normal barutu olmayan keçeyle, tapayla ve şeyle e, saçmayla oluşmuş üç tane kendimize fişek yapacağız.
Onu hemen hızlıca yapabilirim abi. Çok hızlı olacak.
Bir tanesini yapalım o zaman. Patlamış varsa hatta patlamış da yapabiliriz.
Patlamışta hiç uğraşmayalım abi. Temiz olsun, düzgün olsun, bizim olsun.
Tamam. Kapsülü yine kullanabiliyoruz zaten.
Aynen, kapsülleri ben sonrasında kullanıyorum. Şu an kapsülleri, sıfır kapsülleri kapsül sökme aparatıyla, bu farklı makinelerle basit, yani yüz elli iki yüz liraya da bir alet var. Basıyorsunuz, kapsülü söküyor.
Yeter yeter. Fazla gerek yok. Üç tane oldu. Yeter. Dört tane yapacağım diyorum yani.
Aynen.
Tamam.
Şimdi bunu kapattık. Orada mıknatıs var abi, böyle hızlı hızlı doldurmak için.
Dur. Tamam.
Ee, şimdi ne yapalım? Hemen şöyle bir şey yapalım. Ben buna bir tane şey getireceğim abi. Polimantar tapa getireceğim. Polimantar tapayı da arkandan alacağım.
Şimdi bu sen al oradan.
Şey, barutun yerini doldurmak amaç.
Tamam. Anladım anladım.
Amaç barut yerini doldurmak. İçine barut koymayacağımız için bir yüksekliğe sahip olmamız gerekiyor.
Hı?
O da mümkün olduğunca sert bir malzemeden olması lazım.
Evet.
Parke köpüğü de kesebiliriz. Parke köpüğüne gerek yok.
Gerek yok bence.
Ben normalde damı yaparken parke köpüğü de kesiyorum. Barutun yüksek, yüksekliğini verebilmek için şu şekilde polimantar tapalar kullanacağım. Koyduk. Bunu da koyduk. Artık barutun yüksekliğini aldık diyebilirim. Aynı barut yüksekliğine ulaştık. Dam yaparken kanatlarını kırmama gerek yok.
Tek, bir de kurşundan olsun. Tamam. Daha güzel.
Hepsi tek kurşun olsun abi. Ne fark eder?
Saçma olsun bir tane ağzı büzük, bir tanesinin ağzı kısa.
Olur abi. Tamam, onu da hallederiz hızlı bir şekilde.
Sıkıntı yok.
İki saçma iki tek kurşun yapalım mı abi? Bir tane mi saçma olsun?
Tamam, olur olur.
Şu şekilde içerisine polimantar koyup barutun yüksekliğini aldık. Bu artık ömürlük bir dami oldu.
Bize böyle bir şey lazım. Bizdekiler bazen şeye takılabiliyor. Atmıyor yani boşu doluyu sıktırabiliyorduk. Evet.
Bu hacet elektronik olunca böyle hızlı çeviriyor. <laughs> Bir de
Ya ben buraya önceden bu gördüğünüz mengeneye matkap bağlamıştım.
Oo, bayağı satıyor ha abi.
Abi bu zaten ütüleme başladı. Ütülüyor yani. Ben önceden bu başlığın aynısı bunda da vardı. Buna matkap bağlayıp bununla yapıyordum hani böyle tek tek.
Anladım. Bunu karıştırma arkasına kadar bakın. Tamam.
Arkaları boşaldı. Ee, ne yapalım?
İki tane daha saç yapalım ben.
Saçma yapalım. Şuradan polimantar alalım. İlk defa polimantarla sana yapıyorum abi. Normalde isteyen arkadaşlara şey yapıyor. Parke köpüğü kesiyor.
Yok bizim gözü iyi olsun.
E, seninki iyi oluyor polimantar.
Hala kötüdür benim.
İ- İstanbul, İstanbul'dan hazır kesilmiş polimantar abi.
Geç yapma he.
Sıfır üretim bunlar.
Olsun.
Daha bir ay önce bir.
Koli mantarı olsun. Koli mantar ne mantarsa mantar. Bizim evde iyi olsun. Hala kötüdür değil mi? Ben e, kızarım hemen. O yüzden kızmadan.
Abi şuna ben birazcık oradan saçma alayım. İn.
Şundan koy, esnafında uğraşma.
O beş numara. Bitti neredeyse.
Olsun.
Bunu bunlar etmiyor. Ben direkt oradan şey koyayım onun için. on numara koyayım.
Tamam, boş ver bakalım.
Biraz güzel gözüküyor.
Tamam. Bizim için biraz özeniyor sağ olsun.
Aha şuradan dokuz numara mis gibi.
Tamam. Bunu bu bizim özel tüfekleri tanıtırken kullan.
Ya, yani abi. Şimdi ben buna bir baskı oluşturacağım polimantarı yerine oturtmam lazım. Yıldız kapamanın doğru olması için.
Tamam. Ya bu, bu kadar ince ve detaylı bir iş. Yani aslında hiç gerek yok. Ama tabii bazen e, zevkler ve renkler muhabbeti var. O yüzden herkese saygı duyuyoruz.
Yani
Böyle de sizler için bir, bir bilgilendirme olsun çekmeye çalıştık.
şöyle abi hani e, ucuz bir markanın fişeğini alıp av yapabiliyoruz. Yapabiliyor muyuz? Yapıyor. Aynı randımanı veriyor mu? Veriyor.
Ne diyor?
Ama çok iyi bir markanın çok iyi bir fişeğini alamıyoruz. Niye? Çok pahalı. Hani yine av yapılabilir ama benim yaptığım şey aslında burada çok iyi bir markanın birebir aynı fişeğini yapabilmek.
Evet.
Yani aynı kalitede olmasını sağlamak. Çünkü vata, şimdi ucuz yapan firma bilmiyor mu? Biliyor. Hani iyisini yapmayı.
Evet.
Ama adam ne yapıyor? Herkesin satın alabileceği türde bir şey yapmaya çalışıyor. Mesela bu örneğe bak, bu kısa kaldı.
Evet.
Çünkü polimantarı yükseltmem lazım bunda.
Daha güzel oldu.
Yok, daha güzel olmadı. İçinden saçma dökülür orada.
Yapıştırırız onu. Sıkıntı yok.
Bir tık daha kesme mesafesini arttırmam lazım ki ağzını güzel kapatsın.
Ya işte bu hassas milimetrik olayları ayarlamak önemli. Yani yoksa
Bu daha güzel oldu mesela. Gördüğün gibi.
Evet.
Şunu bir alayım abi. Ben ona biraz baskı uygulayarak onu şey yaparım.
Biraz sıkıntı var. Şunları.
Şişirmemesi için elimden geleni yapıyorum abi.
Tamam. Evet. Bunlar da bu şekilde.
Bundan da böyle.
Kardeşimize teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Amasya'dan saygılar, sevgiler.